Dönemde. Şimdi biz de komisyonda Büyükşehir'de görev aldığımızda gitmediğimiz zaman Sayın Sucu'nun dediği gibi sonradan komisyon raporu gelirdi, biz imzalardık. Bakın buradaki amaç şu. Kamu hizmetini, bakın kamu hiz açıkladı biraz önce, bir daha söz veririz.
Başkanım orada imzalamak istiyor ama.
Kamu hizmetinin biz bir an önce hızlı bir şekilde yapmak istiyoruz. Buradaki konu da Pancarlı Mahallesi'nde avukatların olduğu yerde otopark alanı inşa etmek. Baş üstüne siz buna bu şekilde itiraz ediyorsunuz. Geçmişte etmediniz. Geçmişte bu durum böyleydi. Ali Erdem burada mı? Ali Müdürüm, bugüne kadar nasıldı durumlar?
Başkanım şimdi gelmeyenlerin yerine sonradan imza atılıyordu.
Tamam. Bu hep bir uygulamaydı.
Yani bu.
Çünkü kamu hizmeti hızlı davranırız.
Efendim bu komisyonda imza atmak istiyor.
Ama sizin söylediğiniz, bakın, sizin söylediğiniz böyle bir şey var ise, sizin söylediğiniz böyle bir şey var ise Didem Hanım iddiada bulundu.
Başkasının yerine imza atmak istiyor.
Halasına son kez sözü vereceğim. Akabinde Haz Başkanı'na verip maddeye geçeceğim.
Ee, başkanım, şimdi orada Didem Başkanımızın anlattığı eksik anlatması. Şimdi Mehmet Sucu Başkanımız diyor ki orada diyor e, imza atmak istemiş. Ali Erdem abimiz de oradaydı. Ben şu sözü söyledim. Dedim ki ben gözlemci olarak katılıyorum. İmza ile ilgili e, e, vekalet gibi bir şey olabiliyorsa Ali Erdem abimize de söyledik, böyle bir tüzük var mı, böyle bir kanun var mı dedik. Siz de dediniz ki ben de araştırırım dedim. Doğru mu? Şimdi az önce bunu anlatmadınız.
Yok dedi, yok dedi ve biz onayladık.
Ha, bir saniye, bir saniye bir şey söyleyeyim. De az önce anlatırken eksik anlattınız. Tamamını anlataydınız. Bak vekalet kelimesi kullandık mı biz komisyonda?
Ya başkanım bunlar konuşulacak şey değil ya.
Konuştuk. Mehmet Başkanım, olay farklı.
Hayır, komisyon zaten raporunu almış.
Ama Ahmet Ünalan imza atmış, Ahmet Ünalan'ın imzasını kabul etmiyorlar.
O rapora uydu imza attı. Başkanım öyle bir şey yok.
Kendileri Ahmet Ünalan, kendileri imza atınca sorun olmuyor.
Başkanım, başkanım lütfen.
Biz atınca sorun oluyor.
Tamam. Başkanım teşekkür ederim.
Kendileri, başkanım bu yanlış bir şeydir.
Sayın açıkladınız, ifade ettiniz.
Kendilerinin yaptıklarının hatalarını örterler. Başkalarının yaptıklarının hatalarını Gaziantep'e değil tüm Türkiye'ye duyurmaya çalışırlar.
Teşekkür ediyorum. Başkanım açıkladım.
Ama bundan sonra Büyükşehir Belediyesi'nde bir tane gözlemci olarak katılı görürsem, Şehit Kamil'de görürsem buna da ben engel olacağım. Bu şekilde komisyon olmaz.
Gözlemci olabilir.
Kendileri gelecek, kendileri karar verecek bu saatten sonra.
Teşekkür ederim. Sayın Az buyurun.